Herkese merhabalar, ben Sihirbaz Aytaç. Bugün yepyeni bir Sihirbazın Gözünden serisi çekiyoruz ve bu seride bugün ilk öğrendiğim sihirbazlık numarasını öğreneceğiz. Evet, benim yıllar önce sihirbazlığa başlatan ilk sihirbazlık numarasını bugün geçen videoda bahsetmiştim çünkü öğreteceğim ve hiç vakit kaybetmeden şu anda asistanım da buradayken direkt numarayı yapalım ve daha sonrasında nasıl yapıldığını öğrenelim istiyorum. O yüzden numaraya geçtik. Öncelikle bu gösteride toplamda 10 tane karta ihtiyacım var. Tabi bu gerçi 10 veya 15 hiç fark etmiyor veya iskambil kartı olup olması da hiç önemli değil. Ben bu gösteride iskambil kartlarını kullanacağım. Ancak siz dilerseniz oyuncu kartları olabilir veya benim ilk başladığım zamanlarda yaptığım gibi boş kartonları aynı boyutlarda kesip üzerlerine ister rakam yazın, ister hayvan isimleri, ister insan isimleri yazın, hiç fark etmez. Tamamen sizin sunumunuza bağlı bu. Rastgele toplamda 10-15 tane farklı kağıda ihtiyacınız var. Ve daha sonrasında yapmanız gereken kartları şu şekilde seyircilerimize gösteriyoruz ve karıştırmaya başlayacağız. Şu şekilde karıştırıyorum. Herkes görsün. Evet, sanırım yeterince karıştırdığımızı düşünüyorum. Şimdi ben sahne arkasındaki, perde arkasındaki asistanımdan bir tane kart seçmesini isteyeceğim. Rastgele bir kart seçebilirsin. Evet, yıllar önce ilk kez bu gösteri yaptım kardeşim. Şu anda kartı göster. Süpersin. Kamera göründüyse tekrar en öne bırakabilirsin. Bir kez de ben göstereyim. Ve ben bunu şu anda ne siz, ne kardeşim, ne de ben görmemem için ellerimi arkaya götüreceğim ve kartları karıştırmaya başlayacağım. Yeterince karıştırdıktan sonra en öne getireceğim kart galiba Yunus'un seçtiği karttı. Bu muydu seçtiğin kart? Değil miydi?
Değildi.
Ciddi misin? Tamam, bir saniye, bir saniye, bana bir şans daha ver. Hemen bir kez daha karıştıracağım yine görmeden. Ama bu olması lazımdı diye düşünüyorum. Bir kez daha. Bazen sihirbazlar da hata yapabiliyor. Burada 10 tane kart var şu anda. Ve bu kartlardan senin seçtiğin kart bunların arasında bir yerde. Ama sanıyorum ki senin seçtiğin kart galiba bu olması lazım. Seçtiğin kart bu muydu?
Evet.
O zaman hadi bir an önce numarayı nasıl yapacağımızı öğrenelim. O yüzden geçtik. Evet, gelelim bu kainatın en basit gösterisinin nasıl yapıldığını öğrenmeye. Öncelikle 10 tane karta ihtiyacım. Dediğim gibi az önce de bahsettim, farklı kartlar olabilir. Şu anda ben iskambil kartlarıyla öğreteceğim sizlere. 10 da olur, 15 de olur. Çok da abartmayın, fazla kart olmasın. Kartlarımız tamamen farklı ve hilesiz zaten. Ve yapacağımız tek şey şu. Öncelikle kartları gerçekten karıştırdık. Ve daha sonrasında seyirciden bir tane kart seçmesini istedik. Örneğin seyircimiz bu kartı seçti. Bu kartı daha sonra seyircinin en öne koymasını istiyoruz ve en öne koyduktan sonra bir kez daha bakması için gösterdik ve şu anda kartları arkamda ne sen ne de ben görmemek için arkamda karıştıracağım diyorum. Elimi arkaya götürdüğümde yaptığım şey çok basit. Seyircinin kartı zaten en önde ve ben bunu görmesem dahi arkamda biliyorum zaten. Ve bu kartı yavaşça çevirip Arkaya bırakıyorum. Yani arkadayken şu işlemi yapıyorum. Seyircinin kartı en öndeydi. Seyircinin kartını yavaşça aldım, çevirip en arkaya koydum. Şu anda tüm kartlar bu şekilde düzken sadece seyircinin kartı bana bakıyor olacak arkamızdayken. Tabii ki 1-2 karıştırma sesleri çıkartabilirsiniz ama kesinlikle seyircinin kartı en arkada durması lazım ve bize dönük olması lazım. Karıştırma sesi çıkardıktan sonra kartları öne getiriyorsunuz. Önde rastgele şu anda ne olduğunu ben dahi bilmiyorum ve görmedim. Bir kart var. Senin seçtiğin kart bu mu diye soracağız seyirciye. Tabii ki seyircinin kartı o sırada nerede? Tam da burada. Ve biz seyirciye bu kartı gösterirken yaklaşık bizim göz hizamızda gösteriyoruz. Ve burada yaptığımız şey seyircinin kartına göz ucuyla bakmak. Ama bak, göz ucuyla bakmak. Çünkü bazı arkadaşlara öğretiyorum, böyle karta aşık gibi bakanlar oluyor. Kartla aşk yaşamıyorsun. Tamam mı? Kartla hiçbir şekilde aşk yaşamıyorsun. Sadece göz ucuyla baktın. Seçtiğin kart bu mu diye sorarken seyircinin kartını gördük ve aklımızda tuttuk. Daha sonra seyirci tabii ki zaten bu kartın yanlış olduğunu söyleyecek ve hatta belki de bizimle dalga geçecek. Ama dur, dalga geçme sırası birazdan <laughs> sana gelecek. O yüzden bekliyorsun ve daha sonrasında bir şans daha isteyip kartları tekrardan ikimizin de görmeyeceği şekilde karıştıracağım diyorsun ve kartları bir daha arkana götürüyorsun. Bu sefer arkana götürdüğünde unutma, seyircinin kartı ters bir şekilde burada bekliyor. Bu sefer yapacağın şey, kartları karıştırırken seyircinin kartını alıp önce düzeltiyorsun. Bunu sakın unutma. Ve daha sonra gerçekten karıştırıyorsun. Tabii ki seyircinin kartını bildiğin için artık hiçbir önemi yok. Ama burada B12'si eksik olanlar unutmasın. Kartı iyice aklında tutsunlar. Çünkü ben ilk başlarda çok unutuyordum. İyice karıştırıyorsun. Karıştırdın, karıştırdın ve daha sonra öne getirip zaten artık seyircinin kartını biliyorsun. Kartları bu şekilde açabilirsin. Burada birazcık sunumunla güçlendirebilirsin. Kartların arasında zaten seyircinin kartını şu anda biz görüyoruz. Bir kağıda yazabilirsiniz. Dilerseniz direkt kartların arasına geçerken bu şekilde aniden seyircinin kartında da durabilirsiniz. Burası dediğim gibi tamamen sizin hayal gücünüze ve sunum yeteneğinize bağlı. Bu şekilde en son seyircinin kartını bulup gösterecek. Seyirci tabii ki şaşırmış olacak. Tüm alkışları alacaksınız. İşte bu gösteriyle sihirbazlık dünyasına adım atmış oldum. Öğrendiğim ilk numaraydı. Dediğim gibi çok basit görünebilir ama unutmayın, çok basit numaraları dahi ne kadar etkili sunarsanız seyirci o kadar şaşıracaktır. O yüzden basit numara diye bir şey yok. Bunu unutmuyoruz. Daima etkili ve iyi sunum vardır. Biz de bunun için sunumlara çalışmamız lazım. Evet, bu numara bu kadarcıktı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu gerçekten beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizlerden tek ricam gerçekten desteklerinizi yorumlarda belirtmeniz olacaktır. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.